Vay vay vay, kimleri görüyoruz kimleri? Tabii ki hijyene ve temizliğe önem veren şakacı ekibinin temizlikçilerini. Gördüğünüz gibi tüm ekipmanlarıyla karşınızdalar. Kova, su, bez, temizlik arabası ve paspaslar. İşte geliyorlar. Şakacılarımız bu sefer yerleri paspasla pırıl pırıl yapacaklar. Yani hani bal dök yala cinsinden hani. E tabi bu esnada bir kusurları olursa affola. Peki şakamızın kahramanları nerede? İşte onlar da yürüyen merdivenden aşağı doğru geliyorlar ve ekip tamamlanıyor. Bakalım şakazedelerimiz temizlikçi ve paspas barikatını kolayca aşabilecekler mi?
Allah. Hangisini?
Ne yapıyorsun abi? İşimi yapıyorum ya. Ama hep vuruyorlar bana.
Ya.
Orayı sil bak, orayı ıslandı.
Ha, burayı siliyorum, başka nereyi sileceğim?
Ha burayı diyorum ya, burayı diyorum. Ha böyle, ha böyle.
E tamam orayı siliyorum ben de sabahtan beri nereyi siliyorum sanki ya?
Ha burayı diyorum kardeşim ya, bak böyle, ha böyle. Ha böyle. Ha buyur bacım buyur. Ha böyle diyorum ya, ha böyle, ha böyle.
Hayret bir şey ya. Tamam ben de onu diyorum, ne diyeceğim ya başka?
Ama yanlış siliyorsun ya, yanlış siliyorsun ya.
E geçiyor işte, nereden geçeceksin, nereden geçeceksin? İşte geç geç.
Yanlış, yanlış. Dur lan. Ama oldu mu ya? Allah Allah.
Basıyorsun paspasa. Ama basıyorsun paspasa, biz buraları temizliyoruz.
Ya geçme sen ayağını.
Nereye attım ben, sen basıyorsun paspasa.
Ben ayağımı attım, sen ayağımı attın.
Sen ayağını atmadan ben basıyordum paspasa.
Ben daha ayağımı bırakmadım, sen bırak.
Sen paspası atmadan ben basıyordum ayağa.
Baba tamam geç ya, geç ya. Aa, geç. Abi ben böyle sildiğim zaman nasıl geçeceksin sen?
Bak bak böyle yapıyordum bak. Ya bu ne diyor bu ya? Bak bak böyle aynı böyle oldu bak.
Bıraksana gideyim.
Bak aynı böyle oldu, yap. Yap hele yap. Bak aynı böyle oldu bak.
Sen ne diyorsun?
Basıyorsun paspasa.
Ben basma, sen ayağımın altına koydun.
Kim koydu ayağın altına?
Sen ayağına koydun.
Ne koydum ayağın altına?
Ben geçerken sen ayağımın altına koydun.
Nasıl?
Ben ayağının altına ne koydum senin?
Bir dakika, bir dakika. Nasıl kardeş?
Mayın döşedik sanki.
Nasıl oldu? Ha koydun böyle, böyle koydun ya.
Yalan söylüyorsun. Geç geç geç. Bak ola gel bu tarafa gel Abdü. Ne yapıyorsun, adamı düşüreceğiz.
Kardeş ben orayı siliyorum ama sen niye karışıyorsun ki?
Çek onu çek. Abdü Abdü Abdü, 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 Abdü. Lan geç.
Burayı, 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 burayı.
Abi karşı kalan. Tamam sen onu sil önü bir. Bir geçsin, geçsin, bir geçsin, geç.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir dakika. Ha, bir dakika. Şurayı hemen bitireyim.
Ya kardeşim biraz müsaade edin ya.
Abdü dayak yiyeceksin bak şimdi.
Yok ben oraya emirdir ya.
Abi o yeni girdi işe bilmiyor, kusura bakmayın. Hayır kaç, kenara kaç. Kenara kaç, kenara kaç. Abdü, Abdü, kenara kaç. Abdü gördün eziyordu beni. Abdü, Abdü. Ya daldı gene bak. Hele geç, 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 geç. Dalıyorsun, insanların ayağına takacaksın. Abi atla, atla. Atla abi, atla. Abi atla. Hı.
Abicim yerin dibini deleceğiniz ya.
Abi atla. Atla abla. Gel, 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 gel. Takalım ya paspasları birbirine. Şuradan sen şu taraftan yap. Bak. Ulan oğlum ne yaptın lan? Ne yaptın? Gene dolaştırdın ya.
Abi.
Abi sen en iyisi atla üstünden adamı.
Bir dakika, bir dakika abi. Burayı şu pisliği alayım.
Bu tarafa mı oynuyor?
Sağa, sola, sağa, sola, sağ. Heh.
Abi ondan sonra Amir dedi ki.
He? Ne?
Ha burayı mı? Tamam.
Yok da benim kulaklar biraz ağır duyuyor.
Tamam.
Ağır duyuyor.
Dur.
Ha buraları, ha buraları.
Haber alırım.
Okey mi oynuyorsunuz lan orada?
He?
Ha.
Nereye kadar ki o?
Nereye kadar? Ne zamana kadar? Veyahut da ne zamana kadar? Pardon.
Nereye kadar bu iş ya?
Allah.
Olsa nereye kadar, olmasa nereye kadar?
Ne bağırıyorsun abi? Geç. Havan bastı Mike. Abdi abini. Abdi abini. Sağ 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 oğlum. Abdi orayı sil. Bak adamı düşüreceksin ya.
Ya düşmez adam ya. Ha buncacık şeyden, ha böyle siliyorum, siliyorum, siliyorum. Ondan sonra geliyorlar, önüne düşüyorlar diyorlar.
Hayret bir şey. Geç, geç, geç abi geç.
Abi de buraya çıkmıyor oğlum, ben sana söyleyeyim bak. Ha burası çıkmıyor bak. Her buralardaki her taraftaki pislik aynıdır, ben sana söyleyeyim.
Bir saniye müsaade.
Kızıyorsun.
Buraya bir yağ verirse.
Bence de olur ama olmaz diyor. Ne yapalım?
Ya oğlum ne diyorsa sen yapacaksın. Bildiğini yapacaksın kardeş.
Ne yapacaksın? Ne? Geç kardeş geç.
Bildiğini yapacaksın. Bildiğini yapacaksın.
Koca yol vardır görmüyorsun. Nasıl adamdır bu anlamıyorum ben ya. Ha müsaade et geçsin adam.
Baba sen çekip ben normal çekeyim abi böyle yapayım. Sen gelin önüme koyun ya.
Hayret bir şeydir. Ya müsaade et geçsin geçsin.
Allah'ım ya.